Birinci atlar duygularını aynen hisseder. Sen üzgünsen o da üzülür. İnsan yüz ifadelerini okuyabilirler. İkinci atların gözleri karada yaşayan en büyük gözlerdir. Hatta aynı anda hem önünü hem arkasını görebilirler. Üçüncü atlar ayakta uyuyabilir ama derin uykuya geçmek için kısa süreliğine uzanmak zorundalar. Dördüncü atın yaşı dişlerinden anlaşılır. Veterinerler sadece dişlerine bakarak yaşını tahmin edebilir. 5. Atlar 70 kilometre bölü saniye hızla koşabilir. Bu şehir içi arabaların hızına yakın. Yeni doğan tay bir saat içinde ayağa kalkar ve koşabilir. İnanılmaz bir denge yetenekleri vardır. Yedinci atların kalbi dev gibidir. 4,5 kilo kadar. Koşarken dakikada 240 kez atabilir. 8. Atların kulakları 180 derece döner. Bir sesin nereden geldiğini anında bulurlar. 9. Her atın parmak izi yerine burun izi vardır. Hiçbir atın burun izi diğerine benzemez. 10. Atlar renk körü değildir ama kırmızı tonlarını seçemezler. Mavi ve yeşili net görürler.